Arkadaşlarım, selam aleyküm. İyi akşamlar hepinize. Nasılsınız arkadaşlarım? İyi misiniz? Beni soracak olursan biz de iyi işte uğraşıyoruz. Hoş geldiniz evime, mutfağıma. Ben bugün alışverişten geldim. Size göstereceğim. Her yerde bağlı. Türkiye'de bağlı da burada şey ucuz değil bir şey yok. Aldıklarımı sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Bu toz şeker 69 sent. Bu misir 1 euro 25 sent. Bunlar yoğurtlarım 45'er sent bunlar. Aynı koyun yoğurdu gibi oluyor bunlar şey. Biraz katı oluyor, tadı da çok güzel oluyor. Ben çok seviyorum bunları. Limon. Böyle peynir aldım. Küflü peynir. Kulaçın lehçe kardeşim bacım çok severdi bunu. Öyle alır alır yerdi. Onu görünce aklıma geldi bacım. O Türkiye'ye gitti. Ondan aldım. Bu gördüğünüz yağ 3.50. Kaşar aldım böyle. İyi oluyor yemeklerin şeyin pizza mize yaptım mı iyi oluyor diye bundan aldım. Bu da 1.60 bayağı. Bu tuvalet kağıdımız 3 euro bu da. Böyle paket elma, armut bunlardan aldım. Tiramisu aldım böyle. Tatlı kahvenin yanında yiyelim diyerekten. Bu da 2 euro 9 sent bayağı. Böyle 4 tane. İçinde 4 tane var. 4 tanesi. Bu kahvem. Kahvem de 2,5 euro. Bunlar da aldım böyle pastaları. İşim seviyor. İşten geldim kahvenin yanında yiyor. Ona kuk aldım böyle. Böyle değişik değişik aldım işte bu pastalardan. Bunlar ikişer euro, birer euro. Bu 2,5 euro. Ekmek aldım böyle, somun ekmek aldım böyle dilimli. 1.69 bu böyle dilimli. Yemeğin yanında güzel oluyor.
Tahtin aldım. Bizim orada yok. Bizim Türkiye'de böyle kalın kalın var. Bak burada incecik. Tost yapmaya çok güzel bunlar böyle. Böyle hazır kek aldım. Çocuklarımdan geliyor torunlarım. Baya bir şeyler aldım eksiklerimi. Pırasa aldım. Pırasa 2 euro. 3 tanesi için. 3 tane var, 2 euro bu. Benim paşama puding aldım böyle değişik değişik. Kuzum yarından sonra yanımda. Anası var bugün evde. Kurban olduğum yavrum. Tuz aldım. Bu tuz 69 sent arkadaşlar bak. Böyle bir tane peynir aldım. Domatesin içine doğramaya. Yumurtam, bulaşık ilacım. Böyle bir tane kuk yapmaya şey aldım, çikolata aldım. Pizzanın üstüne zeytin aldım böyle. Bu 1.60 bayağı fiyatı. Eşime böyle içecekler aldım çeşit çeşit. Portakal suyu hani işte bunları seviyor. Sevdiği için böyle şey aldım arkadaşlar. Her yerde bağırcılık var. Allah şey etmesin. İyi kötü herkes geçinip geliyor. Bir şey yok. Çalıştığına göre geçineceksin. İyi böyle aldım arkadaşlar. Siz nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz. Beni takip edin arkadaşlarım. Ben sizden paylaşmak istedim. Aldıklarım. Hindi geldim alışverişten daha. Az önce kardeşimle gittim. Kızımla, Seherimle. Bizler iyiyiz. Burası iyi havalar. Bugün azıcık yağmur yağacak gibi burada. Havalar azıcık kendini bozdu. Türkiye soğuk. Allah'ım odunun kömür olmayanlara yardım etsin inşallah Rabbim. Hepinize iyi akşamlar arkadaşlarım. Hoşça kalın. Beni takip edin. Beni takip etmeden kalın. YouTube'dan takip edin arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize de iyi akşamlar. Hoşça kalın cümleten.